Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere bahçemden karahindiba otuyla geldim. Karahindiba otunu hem nasıl ayırt edebiliriz doğada ondan bahsedeceğim. Hem de bu şifalı otun faydalarından bahsedeceğim. Hemen karahindiba otu nasılmış ve şifaları nelermiş görelim. Önce şuradan otumuzdan çıkartalım bir tane, size yakından göstereyim. Tabii şu an yağmur da yağmıştı, biraz çamurlu. Şu çamuru alacağım ve kökleri göstereceğim önce. Bakın arkadaşlar, kestiğinizde sütsü bir dokuya sahip, sütü var beyaz. Bir kere onu görmeniz gerekiyor. Yaprakları da roka gibi biraz böyle tırtıklı ve uçlarda biraz ovallik var. Gelelim çiçeklerine. Papatya gibi sarı sarı da çiçekler açıyor. Sonra tohuma biniyor. Şöyle üflediğimizde uçuşan çiçekler oluşuyor. Ben birazcık karahindiba otu toplayacağım. Siz izlediğiniz yerde de birazcık bu bitkiden bahsetmek istiyorum. Bunun arkadaşlar normalde yaprakları tüketilebiliyor. Çiçekleri de çay olarak tüketiliyor. Yani çiğ olarak yapraklarını yiyebilirsiniz. Salatalarınıza koyabilirsiniz. Çiçeklerini de topladıktan sonra çay olarak tüketebilirsiniz. Gelelim karahindiba bitkisinin faydalarına. Bu bitkide arkadaşlar A, C ve K vitaminleri bulunmakta. Ayrıca kalsiyum, potasyum ve demir gibi vitaminler içermekte. Yani vitamin bakımından zengin. Ayrıca bu bitki bu vitaminler sayesinde kas ve kemik gelişimini destekliyor arkadaşlar ve kan şekerini de dengeliyor. Sindirim sorunu yaşayan kişiler de kullanabilirler. Çünkü sindirim sistemini düzenliyor. Artı zayıflamaya da yardımcı oluyor. Ve cilt hastalıklarına iyi geliyor. Cildinizde sorun varsa cildinize de çayını yapıp kullanabiliyorsunuz. Hem de artı olarak yine çayını tüketebiliyorsunuz. Eğer tansiyon hastasıysanız da tansiyonu dengeliyor arkadaşlar. Tansiyon hastaları için de öneriliyor. Ve karahindiba otu mükemmel bir idrar söktürücü özelliğe sahip. Ve başta da söylemiştim kemik ve iskelet sistemi için çok faydalı diye. Romatizma hastaları, artrit hastaları özellikle bunu kullanabilir. Çünkü ağrı kesici özelliğe de sahip. Ve benim ot toplama işlemi bitti. Temizleme işlemim başladı. Biraz faydalarından bahsettim ama son bir faydasından daha bahsedeceğim. Karaciğer fonksiyonlarını da düzenliyor arkadaşlar. Yani karaciğerinizde yağlanma gibi sorunlar varsa da yine bu ottan tüketebilirsiniz. Şimdi biraz yapraklarını temizledikten sonra da yıkayacağım. Tabii yıkama işlemi uzun sürecek. Çünkü çok fazla çamur vardı bahçede. Biraz karahindiba otlarım da çamurlu. Şöyle bir güzel yapraklarından sararmışlarını falan aldıktan sonra yıkama işlemine geçeceğim. Ama şuna bakar mısınız? En gelişmişi buydu. Kök kalınlığına. Yapraklar da çok güzel, çok sağlıklı. Afiyetle tüketelim, şifa olsun inşallah. Tüm toplayacak arkadaşlara da şifa olsun arkadaşlar. Ben yıkama işlemine başladım. Tabii ki önce çamurundan arındıracağız. Sonra da arkadaşlar sirkeli suda birazcık bekleteceğiz. Ondan sonra mis gibi tüketeceğiz. Videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.